Merhaba arkadaşlar, ben LPS Roş. Bunu nasıl yaparsınız diye göstermek amaçlı yapacağım. Bu miniş ayakta durmuyor. Şimdi bunu çıkarayım, bakın nasıl ayakta durmuyor göreceksiniz. Bunun nasıl sebebi arkadaşlar, bunun kafası böyle öne doğru gidiyor. Böyle fazla, vücuduna göre fazla ağır yapmışlar maalesef. Bunun nasıl düzeltebiliriz kıyafetle ya onu göstereceğim arkadaşlar. İhtiyacınız olan bir mor beyaz lastik, bir pembe beyaz lastik, iki yani, evet işte böyle. Ve 3 tane mor lastik. Arkadaşlar renkleri tamamen size kalmış. Yani toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 lastik lazım. Renkleri tamamen size kalmış. Hiç fark etmez. Renkli bir miniş. Arkadaşlar bu sırf dengede kalması için değil, kıyafet amaçlı da aksesuar amaçlı da kullanabilirsiniz. Yani bunu yapabilirsiniz. İlk önce bu mor beyaz lastiği alıyoruz. Buradan kafasına geçiriyoruz. Sonra bunu alıyoruz, bu mor lastiği. Buradan şöyle yapıyorsunuz. Yani arasına geçirip böyle yapıyorsunuz. Ve bir parmağınızı alıyorsunuz. Sonra bir tane daha mor lastiği alıyorsunuz. Pardon. Mor lastiği buradan aynı şekilde geçiriyorsunuz. Oh, pardon, olmadı. Üzgünüm arkadaşlar, elimden gidiyor. Oh. Evet. Bir tane daha mor lastiği yine aynı şekilde bunun arasından geçiriyoruz. Ve bunu bedenine geçiriyoruz. İşte böyle.
Ve <clears throat> düşme problemimiz çözüldü. Arkadaşlar bu iki lastiğe hiç gerek yok ama ben sadece yani görünüş amaçlı kullanacağım. Şunları aynı yere koyuyoruz. Yani bu ben bulamadım şu anda. Bunu bu lastikle aynı yaparsanız daha iyi olur. Yani şu anda bunu bulamadığım için bunu aldım. Bunu kuyruğundan böyle döndürerek al. Yani ne kadar yapabiliyorsanız o kadar daha güzel görünebilir. Hem şeker hem de dengede durdu arkadaşlar. Bence bayağı bir şeker. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve tüm bacılar bu videoyu beğendi, yorum yazdı ve like attı. Sen de bacılara kattı. Eğer siz de böyle kıyafet yaptıysanız bana Facebook hesabımdan mesaj olarak gönderebilirsiniz. Teşekkürler.